Bir.
İki tane bir. Dur onu söyleme. Başını söyle. Başını söyle.
İki tane bir.
İki tane bir, evet. Bir bir.
Bir tane yedi.
Evet.
Bir tane eksi.
Evet.
Bir tane 8.
Doğru.
İki tane 6 ama altıların arasında 7 var.
Evet.
Bu kadar.
Doğrudur. Doğrudur. Tamam.
Yazdın mı abi?
Doğru yazdım yazdım. Ben sana mesaj atarım.
Tamam. Tamam abi.
Ama çok güzeldi bana göre ya.
Nereden?
Bizimkilerin dibinde hastanenin.
Hastane altı ama gidemezler onlar.
Anahtarı versenize.
Araç sizin ya.
Gidiyor gidiyor şef gidiyor üstü koş.
Nasıl?
Duymadı değil mi o ihbarda?
Üstü çok üzgünüm.
Sürekli gemimi
Var mı yardım edilecek bir şey?
Var var. Şu kırmızı Amarok şey Allah Amarok beni andı ya. Şu kırmızı bidon var ya.
2020 model mi? 2019 mu?
Son iki rafa elleşme ama.
Son iki rafa elleşmeymiş.
Kaç model?
Ne?
Var mı diyorsun?
Vallahi diyorum.
Var da şu torpidoda emzik var. Şu emziği verirsen sana zahmet.
yani.
<laughs> Torpidoda bir emzik olacaktı.
Artık 12 yaşına gelmişsin. Amcıkla da geç.
Nasıl?
<laughs> Amcık senin
Yok emzik emzik. Ne?
Amcık diyorum ben de zaten. Amcık yaşı geçmiş senin.
Doğrudur. Ananı sik. Pardon pardon, olur olur.
Ananı çıkayım, o nasıl bir çıkış ama neyse.
Doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Ersin'i tanıyor musun?
Erşen mi?
Burada teşkilat. Kişilere kontrolsüz ateşleme. Tabanca varsa tabanca taşıma yazın. Alp hariç diğerleri serbest. Alp'in oteline ve evine bakmaya gidiyoruz.
Kod 50.
Hayır. Her şey kontrolümün altında. <laughs>
Ne yapıyorsun lan? Aha koşuyor koşuyor.
Nerede nerede?
Koşuyor oğlum arkanda.
Lan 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 lan. Lan lan. Merhabalar.
Merhaba.
Bir misin? Sandım.
Kaza yaptım.
Kaza mı?
Sizi bir araçtan aşağı alabilir miyim?
Çok korktum.
Uzun 6 tane vereyim istersen üzüm. Hızlı hızlı.
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
He.
Genel sektörde çalışıyorum ben. Her türlü iş koşturuyorum.
Genel sektör ne la?
Tekel bayi.
He, ben de iş arıyorum da yok, iş yok.
İş mi yok?
Melek, manitim sana emanet Melek.
Efendim? Emanet edilmeye ihtiyacım var lan senin monitinin. Ha?
Lafın gelişi söyle.
Ha?
Şov yapma bana burada.
Ayakkabı şey.
Dünya Kadınlar Günü'nde yapmayın be bari ayılar.
Ya ben niye ayı oldum?
Hala emanet ediyor ya.
Erkekler laf ediyorsunuz. Benim ne suçum var ben
Tamam mı? Geldim ben. Ne yaptın Poyraz'cığım, iyi misin? Ya bu iyi misin Poyraz'cığım?
Çeleniyorum ha.
<laughs> Orospu çocuğu. Tamam dur bir şey konuşacağım. Poyraz Allah aşkına 2 saniye dur ya.
Söyle söyle.
Oğlum neredesin sen, hiç gelip gitmiyorsun yanımıza ya?
Oğlum ben hep buralardayım zaten ya. Görmüyorsunuz mu beni amına?
Bak biz geçen muhabbet ettik, toplandık, artık kendimize gelmemiz lazım. Hani bir şeyler yapacağız beraber. Yani sen de yanımızda ol istiyoruz yani.
Silah var mı silah? Var mı silah? SMG var mı? Ver bana.
Daha ne yapacağım ya? Çok sinirlendim.
Sen niye biliyorsun ya? Ay Kadınlar günü ben ya.
Bilmem, yani.
Kadınım ben.
Kızım mı?
Kadınım ben. Benim anam babam ölmüş ben.
Ha, kadınsın.
Yazık değil mi bana? Ben sen niye böyle davranıyorsun bile ya?
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Hadi Allah'a emanet ol.
Lan
Ananı sikip kendim gitti.
Allah salak.
Ah. O öyle olmayacaktı. O hareket öyle değildi. Bir daha yapalım. Ah bacaklar. Vurma vurma. Ah, abla öldün sen.
Şu markete seni katsayım artıyor. Suç marketi.
<laughs> Ben çok sinirlendim.
Bu araba da gitmiyor ya.
Sinirlerini alayım mı seni?
<laughs> 4 kişiyiz de bir de 50 ile gidiyor ama geçemiyoruz arabayı.
Oğlum bak, boğazını sıkacağım ha. Sana uyuzum zaten.
Bana niye uyusun? Amına koyarım senin ha.
Boş boş geziyorsun.
Doğru.
Siktir git.
Doğru doğru.
Seni karım yaptım zaten, evde 20 tane beni var amına.
Amına
Amına siktim.
Kavga çıktı. İkinizin bela.
Yemin ediyorum boğarım. Yemin ediyorum boğarım.
Sarır nokta Ç.
Boğarım vallahi boğarım.
Oğlum <laughs> bırak adamı amına kodumun çocuğu.
Seni.
Ananı sikeyim.
Ananı seni süreceğin arabanı. Ben yolu açayım aslında.
Siktir amına koyayım.
Toksik bir telsiz ya.
Kim arıyor amına koyayım?
İşte İstanbul bir de katman ya. Çok büyük.
Ne yapıyorsun sen?
Alo, Bahar kaza yaptı Kuzgun, arayayım da şey söyleyeyim dedi. Bekle dur, ben de kaza yaptım. Evet, konum atıyorum sana, gel. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz efendim, sağ olunuz. Neyci?
Ben seni. İyi sesi iyidir ya. Sesi şu an biraz daha açtım. Açmış olmam lazım yani. Selamünaleyküm. Babacım bize fark eder mi? Zamanında biz... Aynen kanka. Aynen kanka. Kolamızı açalım. Aynen kanka. Ananı sikeyim kola. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ben gidiyorum. Bay bay kanka.
Soru senin hiçbir şey söyle. Benim ambulans... Ay!
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ha bu arada istersen iki katı yaz çünkü orospu çocuğunun önde gidenisin.
<laughs> Tamamdır,
Baş koysun, tekrardan gelebilir misiniz?
Yani hak ediyorsun Bahar bunu, kusura bakma lan.
Hı hı.
Buna.
Alkolik bir şey değil ki oğlum bu amına. Seni zıplatabiliyorsam ne ala dedin amına koyayım. Top sektiremiyorsun dedim ben de. Ben ne alaka?
Bir düşün.
Düşündüm.
Hı hı.
Yine bir şey bulamadım kanka.
Bulamazsın.
Boş ver boş ver, yorma beynini.
Ha, yoracak bir şey yok ki. Oğlum senin bu şarkıyı söyleme ihtimalin var mı peki? Gerçekten şöyle küçükken falan böyle.
Kalbim kırıldı.
Oğlum Ogi Pepe'ye benzemiyor mu ya?
Pepe buna hiç inanmadı.
Hayır, Pepe bana hiç inanmadı.
Buna.
Hayır buna.
Hayır buna diyor.
Hayır bana.
<laughs>
Kalbim kırıldı.
Pepe'ye benziyor oğlum amına.
Allah aşkına şu maskeni tak. Şu ağız burun yapısı nedir ya?
Kalbim kırıldı.
Bana mı diyorsun?
Pepe bana. Sana diyorum.
Benim ağzım yapımı laf mı ettin sen?
Evet.
Doğru söyledin.
Chat. Hayat işte uykun gelsin diye hayaline giren koyunları, uykun kaçsın diye hayatına giren orospu çocuklarını sayarsın.